Şimdi sayfamızda videoları kullanmayı görelim. Bunun için önce bir sayfa oluşturuyorum. Şöyle ilk yolumuz YouTube'dan herhangi bir videoyu kullanabiliriz. Bunun için videomuzu açıp paylaş deyip yerleştir deyip burada kendi otomatik oluşturduğu H T M L kodunu kopyalayacağız. Kopyaladıktan sonra yerleştirdik sayfamıza. Burada width ve height ile genişliği, yüksekliği ayarlayabilirsiniz. Bu size kalmış. Çalıştırıp görelim. Gördüğümüz üzere bu şekilde videomuz sayfamıza eklendi. YouTube'dan herhangi bir videoyu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunun haricinde önceki videoda resimleri attığımız gibi buraya bir klasör oluşturup şöyle bu klasörün içine istediğimiz videoyu atıp yine sayfamızda kullanabiliriz aynı şekilde. Bunu yaparken video etiketini kullanacağız. Video etiketinin S R C özelliğini yine bizim videomuzun bulunduğu konum olarak ayarlamamız gerekiyor. Çalıştırıp deneyelim beraber. Şu an gördüğümüz üzere çalıştırma tuşu, indirme tuşu vesaire tuşları bulunmuyor. Bunları oluşturmak için şöyle yapacağız. Gelip buraya controls yazmamız gerekiyor. Tekrar deneyelim. Gördüğümüz üzere çalıştırma tuşu, ses tuşu vesaire hepsi geldi. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videomuzda ses dosyası eklemeye değineceğim.